Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. K P S S coğrafya denemelerinin dokuzuncusunun çözümüyle birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangileri ülkemizin göreceli konumuyla ilgilidir? Arkadaşlar coğrafi konum göreceli ve mutlak konum olarak iki başlık altında incelenmektedir. Şıklarımıza baktığımızda dört mevsimin belirgin olarak yaşanması. Arkadaşlar dört mevsim, bakın şuraya çiziyorum. Ekvator, Yengeç dönencesi, Kuzey Kutup Dairesi. Dört mevsim orta kuşaktaki bütün ülkelerde görülen bir durumdur. Yani sadece Türkiye'ye has bir durum değildir. Dört mevsimin görülmesi mutlak konumun bir sonucudur. Göreceli konumla ilgili değildir. Kısa mesafelerde iklim değişiklikleri olması. Arkadaşlar ülkemiz dağlık ve engebeli olduğundan kısa mesafelerde iklim bir anda değişebilmektedir. Bu durum özel konumla, yani göreceli konumla, yer şekilleriyle ilgilidir. Yıllık sıcaklık farkının fazla olması. Yıllık sıcaklık farkının fazla olabilmesi için mevsimlerin belirgin bir şekilde yaşanması, yaz ve kış mevsimlerinin sıcaklıklarının yükselip alçalması gerekmektedir. Bir yerde yıllık sıcaklık farkları fazlaysa orası muhtemelen dört mevsimin yaşandığı orta kuşakta yer almaktadır. Bu da dolayısıyla mutlak konumun bir sonucudur. Doğusunda ürünlerin daha geç olgunlaşması. Ülkemizde doğuya doğru gidildikçe yükselti artar. Yükselti arttığından dolayı sıcaklık düşer. Sıcaklık düştüğünden dolayı da ürünler geç olgunlaşır. Bu durum yer şekilleriyle ilgilidir. Dolayısıyla göreceli konumun bir sonucudur. Hangileri göreceli konumla ilgili deniyordu? Cevabımız iki ve dört olacak, C seçeneği. İkinci soruyla devam ediyoruz. yirmi bir Haziran'da işaretlenen merkezlerden hangisinde güneşin doğuşu ile batışı arasındaki süre daha uzundur? Arkadaşlar güneşin doğuşu ve batışı arasındaki süre neyi ifade eder? Gündüz süresini ifade eder. Gündüz süresi daha uzundur şeklinde bir soru. Ezber yapmamıza gerek yok. Şunu bilmemiz yeterli arkadaşlar. Hangi tarihte güneş nereye dik gelmektedir? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ekvatora dik düşmekte ve dünyanın her yerinde ve ülkemizin her yerinde gece gündüz süresi eşit olmaktadır. yirmi bir Mart'tan sonra güneş bakınız kuzeye doğru dik düş-, düşmekte. yirmi bir Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. yirmi bir Haziran'da güneş Yengeç dönencesine dik düşmektedir. Türkiye burada yer alıyor. Yengeç dönencesinin de kuzeyinde. yirmi bir Haziran'dan sonra Temmuz, Ağustos, Eylül. yirmi üç Eylül'de yine ekvator. Ekim, Kasım, Aralık. yirmi bir Aralık. Güney yarımküre. Ocak, Şubat, tekrar Mart'a geldik. İşte bir yıl boyunca güneş önce kuzeye doğru gitti. Sonra güneye doğru geldi ve daha sonra daha güneye ve tekrar ekvatora dik geldi. Bir yıllık sürede güneşin dik geldiği yerleri bilirsek ne zaman, nerede gündüzün daha uzun olduğunu anlayabiliriz. Kuralımız şu: güneş hangi yarımküreye dik geliyorsa o yöne gidersek gündüzler uzar. Bize yirmi bir Haziran verilmişti. yirmi bir Haziran'da güneş nereye dik geldi arkadaşlar? Kuzey yarımküreye. O halde ne kadar kuzeye gidersem gündüzler o kadar uzayacaktır. Ülkemizden sorulduğuna göre ülkemizde ne kadar kuzeye gidersem yirmi bir Haziran'da gündüz süresi de o kadar uzun olacaktır. Soruya baktığımızda yirmi bir Haziran'da beş numarayla işaretlenen yer daha kuzeyde yer aldığından dolayı en uzun gündüz beş numarada olacaktı. En kısa gündüz sorulsaydı bir numara olacaktı arkadaşlar. Unutmayalım, güneş hangi yarımküre dik geliyorsa o yönde gidilirse gündüz süresi uzar. Şöyle bir tarih de verilebilir. Örneğin arkadaşlar Mayıs. Bize on dokuz Mayıs'ta de, diye sorulsaydı Mart, Nisan, Mayıs. Bakınız Mayıs yine kuzey yarımküre. O halde kuzeye gittikçe gündüzler uzardı. Bu tarih yirmi bir Haziran değil de on dokuz Mayıs olsaydı yine beş numara olacaktı. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Ülkemizde bazı ürünler bazı bölgelerde mikroklima etkisiyle yetiştirilir. Aşağıdaki bölgelerden hangisinde belirtilen ürün mikroklima ürünü değildir? Arkadaşlar büyük bir iklim bölgesi düşünelim. Örneğin Akdeniz iklim bölgesi. Akdeniz iklimi makroklima, büyük iklim. Akdeniz ikliminde örneğin şu bölgede Akdeniz ikliminden daha soğuk şartlar yaşansın. İşte Akdeniz iklim bölgesindeki bu dar alana biz mikroklima iklim diyoruz. Burada yetişen ürüne de mikroklima ürün diyoruz. Iğdır'da pamuk yetiştirilmesi. Iğdır arkadaşlar karasal iklim bölgesinde. Pamuk ise nerede yetiştirilir? Sıcak iklimlerde. Demek ki Iğdır'da pamuk yetiştirilmesi mikroklimadır. Artvin'de zeytin yetiştirilmesi. Artvin Karadeniz ikliminde, zeytin ise Akdeniz ikliminde yetişen bir bitkidir. O halde bu da mikroklima olarak yetiştirilmektedir. Anamur'da muz yetiştirilmesi. Arkadaşlar Anamur Akdeniz iklim bölgesinde, ancak muz tropikal iklimlerde yetişen bir bitki. Demek ki mikroklima. Rize'de çay yetiştirilmesi. Rize yine Karadeniz iklim bölgesinde bulunmaktadır. Çay ise tropikal iklimlerde yetişen bir bitkidir. Demek ki Rize'de mikroklima olarak yetiştiriliyor. Isparta'da gül yetiştirilmesi. Isparta genel olarak karasal iklim bölgesinin görüldüğü bir ilimiz. Gül de karasal iklimlerde yetiştirilen bir bitkidir. O halde Isparta'da gül yetiştirilmesi mikroklimaya örnek olmaz. Karasal iklimin görüldüğü birçok yerde gül yetiştirilebilir. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Basınç dağılışını etkileyen faktörlerden biri de yükseltidir. Haritada işaretlenen yörelerden hangisindeki basınç değeri daha azdır? Arkadaşlar aslında burada Ö S Y M tarzı olarak şöyle devam edebilirdi bu soru. Basınç dağılışını etkileyen faktörlerden biri de yükseltidir. Yükselti artarsa basınç azalır. Bakınız neden azalıyor? Şuraya çizelim arkadaşlar. Şöyle bir yer şekli olsun. Atmosferi oluşturan gazlar, bu yoğunluğu aşağılarda daha fazla. Yukarılara gidince yoğunluk ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. Örneğin şurada bir kişi olsun. Burada da bir kişi olsun. Bu kişinin üzerine daha fazla gaz ağırlık yapacak. Basınç fazla olacak alçaklarda. Yükseklerde ise daha az gaz olduğundan, gazların yoğunluğu az olduğu için basınç az olacak. Kısacası arkadaşlar yükseklere çıkıldıkça basınç azalır.
Dolayısıyla hangisinde basınç azdır demek, hangisinin yükseltisi fazladır demek. Baktığımızda beş numara diğerlerinden daha yüksek olduğundan dolayı basınç az olacaktır. Cevabımız E seçeneği. Ülkemiz yer şekilleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tüm kıyılarımızda falez görülebilir. Deniz kıyılarındaki dik uçurumlara falez diyoruz. Evet, falezler daha çok Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında vardır. Ancak Marmara ve Ege'de de dar alanlarda da olsa falez görülebilir. Doğru bir bilgi. Marmara bölgesinde aktif buzul yoktur. Arkadaşlar buzul döneminde ülkemizde buzullar, bakınız bir dağ çiziyorum buraya. Buzullar dağlardan aşağıya doğru kaplamış, kaplamış, kaplamış. En son iki bin iki yüz metreye kadar ülkemizdeki dağların yüksek kesimleri buzullarla kaplanmıştır. Dolayısıyla ülkemizde buzul izlerini biz iki bin iki yüz metreden yukarılarda görebiliriz. Aktif buzulları ise, şu andaki buzulları ise arkadaşlar yaklaşık üç bin üç yüz metrelerden sonra görebiliriz. Marmara bölgesinde üç bin üç yüz metreden daha yukarıda bir yer olmadığı için aktif buzul yoktur arkadaşlar. Bu bilgi de doğru. Özel konumundan dolayı skayer ve fiyort tipi kıyılar görülmez. Arkadaşlar ülkemizde buzulların oluşturduğu şekiller ancak iki bin iki yüz metrenin üstündedir. Deniz kıyısında buzul şekilleri olmadığından dolayı skayer ve fiyort tipi kıyılarda buzul şekilleriyle ilgili olduğundan dolayı ülkemizde bu kıyılar görülmez. Ancak bu kıyıların görülmemesinin sebebi özel konum değil, mutlak konumdur. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için buzullar ne yapamamıştır? Daha aşağılara inememiştir. Burası özel konum değil, mutlak konum olacak. Cevabımız C seçeneği. Diğer şıklara da bakalım arkadaşlar. Bazı iç bölgelerimizde rüzgar aşınım ve birikimi etkili olmaktadır. Özellikle İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde rüzgar aşınım ve birikimi etkili olmaktadır. Doğru bir bilgi. Boğaz vadiler Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde yaygındır. Boğaz vadiler, örneğin Karadeniz'den örnek verelim arkadaşlar. Canik Dağları ve Canik Dağları'nı kesen Kızılırmak. Bir akarsu dağları kesiyorsa burada boğaz vadiler oluşur. Dolayısıyla Akdeniz ve Karadeniz'de boğaz vadileri daha yaygındır. Batı Anadolu'da akarsular dağların arasından geçtiğinden dolayı boğaz vadileri yaygın değildir. Boğaz vadiler Akdeniz ve Karadeniz'de yaygındır. Doğru bir bilgi. Cevabımız C seçeneği olacak. Geçiyoruz altıncı sorumuza. Haritada işaretlenen yerlerden hangisindeki akarsular denge profiline daha yakındır? Arkadaşlar denge profili ne demektir? Bakınız şurada bir dağ ve bu dağdan denize doğru gelen bir akarsu görüyoruz. Burada akarsu denge profiline çok uzaktır. Aşındırma gücü fazla, hidroelektrik potansiyeli fazladır. Aradan binlerce yıl geçtiğinde bu artık akarsu şu hale geliyor. Bakınız.
Eğimi azaldı. Bu bölgeyi ne yaptı? Aşındırdı. Deniz seviyesine yakın bir hale getirdi. İşte biz bu konuma denge profili diyoruz. Birden ikiye gelmesi binlerce yıl sürecektir. Akarsu burayı aşındırdı, alçalttı, düzleştirdi. Ülkemizde genel olarak akarsular denge profiline uzaktır. Ancak bazıları diğerlerine göre daha yakın olabilir denge profiline. Baktığımız zaman bir numara Sakarya Irmağı'nın orta ve yukarı çığırlarını ifade etmekte. Akış hızı fazladır. Denge profilinden uzaktır. beş numara Artvin çevresi Çoruh Nehri burada bulunmakta. Akış hızı oldukça fazla. Denge profilinden çok uzaktır. Hakkari çevresi yine dağlık ve engebeli. Burada özellikle Zap suyu hızlı akmaktadır. Denge profilinden uzaktır. üç numaraya baktığımızda arkadaşlar yine Antalya çevresi Torosların dağlık ve engebeli olduğu ve akış hızının fazla olduğunu görüyoruz. Ancak iki numarada Batı Anadolu'da özellikle Büyük Menderes Nehri'nde neyi görüyoruz? Eğimin azaldığını, hatta akarsuların büklümler yaparak aktığını görüyoruz. Diğerlerine göre iki numaradaki akarsular denge profiline daha yakındır diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde sirk göllerine rastlanmaz? Sirk gölü nedir arkadaşlar? Buzulların oluşturduğu çanaklarda suların birikmesiyle oluşan göller. Yani bir zamanlar buzul varmış, buzullar erimiş, ortadan kalkmış ve orada bir çukur oluşmuş. O çukura suların dolmasıyla oluşan göllere sirk gölü diyoruz. Dolayısıyla az önceki soruda da ifade etmiştim. Ülkemizdeki dağların neresinde arkadaşlar buzullar etkili olmuştu? iki bin iki yüz metreden sonrasında buzullar etkili olmuştu. Dolayısıyla bu dağlardan iki bin iki yüz metreden yüksekte olanlarda sirk gölü olabilir. iki bin iki yüz metreden daha aşağıda olanlarda sirk gölü olma şansı yok. Bu bir bilgi sorusu arkadaşlar. Bolkar Dağları nerede? Niğde, Adana çevresinde. Niğde'de bulunan Bolkar Dağları'nın yükseltisi yaklaşık olarak üç bin beş yüz metreler civarındadır. Dolayısıyla buzul izleri ve sirk gölü olabilir. Uludağ'a baktığımızda arkadaşlar Uludağ'ın yükseltisi iki bin beş yüz metreye yaklaşmaktadır. Dolayısıyla iki bin iki yüz metrenin üzerindedir. Uludağ'da sirk gölleri vardır arkadaşlar. Yıldız Dağları'na baktığımızda ise arkadaşlar Yıldız Dağları nerede? Diğer ismi Istranca Dağları, Kırklareli'nde. Yıldız Dağları'nın yükseltisi bin metreler civarındadır. bin metreler civarında olduğuna göre Yıldız Dağları hiçbir zaman buzul etkisinde kalmamıştır. Dolayısıyla sirk göllerine rastlayamayız. Cilo Dağları arkadaşlar diğer ismi neydi? Buzul Dağları Hakkari'de bulunmakta. dört bin metrenin üzerinde yükseltiye sahiptir. Cilo Dağları'nda buzul gölleri vardır arkadaşlar. Kaçkar Dağları hemen Rize'nin arkasında bulunmakta. Yaklaşık yükseltisi üç bin dokuz yüz dört bin metreler civarındadır. üç bin dokuz yüz dört bin metreler civarındadır. Buzul etkisinde kalmıştır. Dolayısıyla Kaçkarlar'da da buzul göllerine rastlanabilir. Cevabımız C seçeneği olmalı. Sekizinci sorumuz, yukarıdaki işaretli bölgelerin toprakları hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Bir numaralı alanda vertisol, taş doğuran topraklar yaygındır. Arkadaşlar killi kireç taşları üzerinde oluşan, Anadolu'da bazen taş doğuran toprak, bazen kara kepir toprak denilen topraklar evet Ergene Havzası'nda, Güney Marmara'da ve İç Anadolu bölgesinde görülebilmektedir. Doğru bir bilgi. iki numaralı alanda kül renginde podzol topraklar görülür. Ülkemizde podzol topraklar Kastamonu çevresinde iğne yapraklı ormanlar altında görülür. Yine doğru bir bilgi. üç numaralı alanda kahverengi orman toprakları bulunur ve oluşumu hızlıdır. Kahverengi orman toprakları Karadeniz kıyısı boyunca görülebilmektedir. Nemli, yağışlı ve sıcak iklim koşullarına sahip olduğundan toprak oluşumu hızlıdır. Yine doğru bir bilgi. dört numaralı alanda verimsiz çernozem toprakları bulunur. Evet arkadaşlar, Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde yaz yağışlarına ve bunun sonucunda oluşan çayır bitki örtüsüne bağlı olarak çernozem toprakları oluşur. Ancak çernozem toprakları verimsiz değildir. En verimli topraklar çernozem topraklarıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Ancak şunu da belirtelim. Çernozem toprakları çok verimli olmasına rağmen bulunduğu iklim koşulları yazlar kısa sürdüğünden, serin geçtiğinden tarım için uygun olmamakta. Üzerinde tarım yerine hayvancılık gelişmiştir. Çok verimli topraklardır ancak tarım yerine hayvancılık için kullanılmaktadır. Cevabımız D seçeneği. E'ye baktığımızda beş numaralı alanda bulunan Terrarosa toprakları demir bakımından zengindir. Terrarosa kırmızı renkli Akdeniz toprağı demektir arkadaşlar. Toprağa kırmızı rengini veren ise demir oksittir. Yani demirin paslanmasıdır. Paslı bir demire elimizi değdiğimizde nasıl kırmızı oluyorsa Terrarosa topraklarda demir bakımından zengin olduğu için kırmızı renk almıştır. Bu bilgi de doğru. Aşağıdaki akarsulardan hangisi sınır aşmaz? Arkadaşlar ülkemizdeki bazı akarsular ülkemizden doğup yurt dışına akmakta. Bazı akarsular ise yurt dışından ülkemiz topraklarına gelmektedir. Susurluk, Asi, Aras, Kura ve Çoruh nehirleri verilmiş. Susurluk nehri arkadaşlar nerededir? Susurluk Balıkesir'de, diğer ismi Simav çayı arkadaşlar. Herhangi bir sınır aşmamaktadır. Diğerlerini harita üzerinden gösterelim isterseniz. Susurluk Irmağı bakınız burada sınır aşan bir ırmak değildir. Cevabımız bu. Asi Nehri Lübnan'dan doğup Suriye'yi geçip Hatay'dan denize dökülmektedir. Dolayısıyla sınır aşan bir akarsudur. Aras ve Kura nehirlerine baktığımızda arkadaşlar Doğu Anadolu'dan ülkemizden çıkmakta ve Hazar Gölü'ne dökülmektedir. Dolayısıyla sınır aşmaktadır. Çoruh Nehri ise arkadaşlar Artvin'den Gürcistan'a geçmekte ve buradan Karadeniz'e dökülmektedir. Yine sınır aşmaktadır. Ayrıca ülkemizdeki Fırat, Dicle ve Zap suları da sınır aşan akarsulardandır. O halde cevabımız A seçeneği diyoruz. onuncu sorumuz, renklendirme yöntemiyle çizilen bir haritada yukarıdaki doğrultulardan hangisinde renk değişimi daha fazladır? Arkadaşlar öncelikle şunu hatırlatalım. Renklendirme yöntemi nasıl çiziliyordu? Bakınız şöyle bir yer şekli olsun. Suları biz neyle gösteriyoruz renklendirme yönteminde? Mavi, beş yüz metreye kadar olan yerler hangi renk? Yeşil. bin metreye kadar olan yerler hangi renk arkadaşlar? Sarı. bin beş yüz metreye kadar olan yerler turuncu. bin beş yüzün yukarısında arkadaşlar kahverengi ve koyu kahverengi şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla bir bölgede ne kadar yükselti basamağını çok geçersem o kadar fazla renk görmüş olurum. Şimdi haritaya bakalım. Bir numara Şanlıurfa çevresi sekiz yüz bin metrelerde gezmektedir. sekiz yüz bin metrelerde olduğuna göre arkadaşlar turuncu renkler ağır basacaktır. Fazla bir renk olmayacaktır. iki numaralı bölge Obruk Platosu çevresi yine bin metrelerde seyretmektedir. Dolayısıyla fazla bir renk değişikliği olmayacaktır. üç numara Batı Anadolu yine arkadaşlar yeşille başlayıp sarı ve turuncuyla devam edebilmektedir. Fazla bir renk değişimi yine burada yoktur. dört numaraya baktığımızda Güney Marmara yine yükselti fazla değil. Ancak beş numaraya baktığımızda şunu görüyoruz. Bakınız alçak kesimlerden başladık yeşille. Burada hangi dağlar var? Bilgimizi hatırlayalım. Küre Dağları. Küre Dağları'nın diğer ismi neydi arkadaşlar? İsfendiyar Dağları. Dolayısıyla bu dağların yükseltisi bin dokuz yüz iki bin metrelere kadar çıkabilmekte. Yeşille başlamakta. Turuncu, sarı tonlarını gördükten sonra kahverengi ve koyu kahverengi tonlarını da görmektedir. O halde beş numaralı bölgede bu istikamette hareket edildiğinde renk değişimi daha fazladır. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi sürekli köyaltı yerleşmelerinden biridir? Sürekli köyaltı yerleşmeleri geçici ve sürekli olarak ikiye ayrılmaktadır. Geçici köyaltı yerleşmeleri hangileriydi arkadaşlar? Geçici olanlar yayla, ağıl, kom, dam, oba, bağ evleri geçici yerleşmelerin, köyaltı yerleşmelerin başlıcalarıdır. O halde baktığımızda yayla, ağıl, kom, dam. Cevabımız divan. Divan sürekli yerleşmelerdendir arkadaşlar. Özellikle Sinop'un batısı ile Kocaeli'nin doğusu arasında birkaç mahalleden oluşan yerleşmelere divan ismini veriyoruz. Batı Karadeniz'de birkaç mahalleden oluşan yerleşmelere divan yerleşmesi denir arkadaşlar. on ikinci sorumuz. Aşağıdaki sınır kapılarından hangileri Yunanistan'a açılır? Artık bir bilgi sorusu arkadaşlar. Sınır kapıları da zaman zaman çıkabilmekte. Pazarkule, Uzunköprü, İpsala, Kapıkule, Hamzabeyli. Evet arkadaşlar, Pazarkule, Uzunköprü ve İpsala nereye açılıyor? Yunanistan'a. Kapıkule, Hamzabeyli nereye açılıyor arkadaşlar? Bulgaristan'a açılmaktadır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç B seçeneği olmalı. Arkadaşlar ülkemizin batısında en işlek sınır kapımız Kapıkule. Ülkemizin doğusunda veya güneydoğusunda en işlek olan ise Habur sınır kapısı, unutmayalım. Kapıkule ve Habur Ülkemizin en işlek sınır kapıları diyoruz. on üçüncü sorumuz, çıktıkları gezide Kula Jeopark alanını ve Spil Dağı Milli Parkı'nı gezen grup hangi ilimize gitmişlerdir? Arkadaşlar Kula nerede? Kula, Manisa Kula Jeopark alanı. Buraya Amasyalı Strabon ne demişti? Yanık Ülke ismini vermişti. Amasyalı Strabon'un Yanık Ülke dediği ve Jeopark alanı ilan edilen bölge Manisa Kula'dır arkadaşlar. Bir diğer bilgi ise milli parklardan bilgi vermiş. Manisa Spil Dağı arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği Manisa olacak.
Allah.
on dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi jeotermal enerji santrallerinin bulunduğu merkezlerden biri değildir? Ülkemiz genç oluşumlu bir yapıya sahip olduğundan, fay hatları fazlaca olduğundan buralardan yeryüzüne sıcak sular çıkmakta. Bu çıkan sulardan jeotermal enerji, jeotermal elektrik üretilebilmektedir. Çanakkale Tuzla evet. İzmir Seferihisar evet. Çorum Osmancık, Çorum Osmancık Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer almasına rağmen jeotermal enerji üretilmemektedir. Afyon Karahisar evet. Manisa Salihli'de yine jeotermal enerji üretilmektedir. Peki bu dört merkezin dışında başka hangi illerimizde jeotermal enerji üretiliyor? Birincisi Aydın, Germencik, bir diğeri de arkadaşlar Denizli, Sarayköy, Çanakkale, İzmir, Afyon, Manisa, Aydın ve Denizli'de jeotermalden elektrik üretiliyor. Cevabımız C seçeneği. Geçiyoruz on beşinci sorumuza. Haritada işaretlenen sanayi tesisleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir. Ereğli Demir Çelik Fabrikası ham maddeden uzağa kurulmuştur. Arkadaşlar Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na demir Sivas'tan gelmektedir. Ham maddeden uzağa kurulmuştur. Doğru. iki. Samsun Bakır İşletmelerinin yer seçiminde ulaşım etkili olmuştur. Evet, Samsun'un hem bir liman kenti olması hem de demiryolu bağlantısının bulunması burada bakır işletmelerinin kurulmasını sağlamıştır. Doğru bir bilgi. üç. Murgul'da bakır çıkarıldığından işletme kurulmuştur. Artvin Murgul'da bakır çıkarılmaktadır. Dolayısıyla ham madde burada etkili olmuştur. Yine doğru bir bilgi. dört. Batman rafinerisi Irak'tan gelen ham petrolü işlemektedir. Arkadaşlar Batman'daki rafine Batman, Diyarbakır, Adıyaman ve Siirt'te çıkarılan petrolü işlemektedir. Dolayısıyla Kuzey Irak'tan gelen petrolü işlememektedir. Bu bilgi yanlış. beş. Seydişehir ülkemizdeki tek alüminyum fabrikasıdır ve ham madde alanına kurulmuştur. Arkadaşlar Konya Seydişehir'de bulunan alüminyum fabrikasının, boksit fabrikasının burada kurulması yine Konya Seydişehir ve Antalya Akseki'de boksit madeninin çıkması, yani ham maddenin bulunmasıyla ilgilidir. Doğru cevabımız D seçeneği.
on altıncı sorumuz. Haritada işaretlenen yerlerden hangisinde fosil yakıt kullanımına bağlı olarak hava kirliliği daha fazla yaşanmaktadır? Arkadaşlar fosil yakıtlar hangileri? Kömür, petrol, doğalgaz. Kömür, petrol, doğalgaza biz fosil yakıtlar diyoruz. Bir numaraya baktığımızda nereyi görüyoruz? Zonguldak çevresi. Arkadaşlar Zonguldak çevresinde birinci olarak Çatalağzı termik santrali var. Termik ne yakılıyor burada? Enerji kaynağı olarak taş kömürü. İkincisi bu bölgede Ereğli ve Karabük demir çelik fabrikaları var mı? Ereğli, Karabük. Ereğli ve Karabük'te demiri eritmek için ne kullanılıyor? Kömür, yani taş kömürü. O zaman bu bölgede fosil yakıtlara bağlı olarak hava kirliliği oldukça fazla olacaktır. iki Antalya çevresi, üç Yozgat çevresi, dört Şanlıurfa, beş Iğdır çevresi. Buralarda fosil yakıtlara bağlı olarak hava kirliliği fazla değildir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olmalı. Ülkemizde farklı iklim koşullarından dolayı birçok ürün iç ticarete konu olmaktadır. Haritada belirtilen yönlerde aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin ticaretinin gelişmesi beklenmez? Arkadaşlar bir numaraya baktığımızda neyi görüyoruz? Edirne çevresinden Ege bölgesine doğru pirinç olabilir mi? Evet, Edirne'de pirinç üretimi oldukça fazla, yoğun olduğundan dolayı olabilir. iki Zeytin. iki numara Güney Marmara'dan iç bölgelerimize doğru geliyor. Evet, Güney Marmara'da Bursa, Balıkesir çevresinde zeytin üretimi fazla olduğundan zeytin ticareti yapılabilir, gelişebilir. üç Pamuk. Bakınız Şanlıurfa pamuk üretiminde birinci sırada yer aldığından evet Kayseri'ye doğru, iç bölgelerimize doğru pamuk ticareti gelişebilir. dört Çay. Doğu Karadeniz'den, Rize'den Doğu Anadolu'ya doğru çay ticareti gelişebilir. beş Turunçgil. Adana çevresinden Antalya çevresine turunçgil ticaretinin gelişmesi beklenmez. Çünkü Antalya çevresinde de turunçgil yoğun olarak yetiştirilmektedir. Cevabımız E seçeneği olacak. on sekizinci ve son sorumuz. Türkiye nüfusunun tarihsel gelişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cumhuriyet'in ilk yıllarında işçi ve asker ihtiyacından nüfus artış hızı artırılmaya çalışılmıştır. Doğru arkadaşlar. Hatta bu kapsamda çok çocuk sahiplerine arsa verilmiş, madalya verilmiş, para yardımı yapılmış, vergi indirimi yapılmıştır. Doğru bir bilgi. bin dokuz yüz altmış altmış birli yıllarda Avrupa'ya olan işçi göçü nüfus artış hızını düşürmüştür. Evet, binlerce insan Avrupa'ya göç ettiğinden nüfus artış hızı yavaşlamıştır, düşürmüştür. Doğru bir bilgi. bin dokuz yüz elli beş altmış döneminde en yüksek nüfus artış hızı yaşanmıştır. Doğru. İkinci Dünya Savaşı koşullarının ortadan kalkması ve beslenme sağlık koşullarının iyileşmesine bağlı olarak nüfus artış hızımız bin dokuz yüz elli beş altmış döneminde en yüksek seviyeye ulaşmıştır. Binde yirmi dokuz seviyelerine ulaşmıştır arkadaşlar. Covid on dokuz pandemisi tarihimizin en düşük nüfus artış hızının yaşanmasına neden olmuştur. Arkadaşlar Covid döneminde binde beş nokta beşe kadar düşen nüfus artış hızımız iki bin yirmi üç yılında Binde bir nokta birlere düşmüştür. Dolayısıyla Covid'den daha düşük seviyeye iki bin yirmi üç yılında düşmüştür. Bu bilgi yanlış. Bu düşüşte arkadaşlar yaşanan deprem felaketi ve ekonomik olumsuzluklar etkili olmuştur. Cevabımız D seçeneği. Türkiye'nin nüfusu sürekli artmaktadır. Nüfus artış hızımız düşse bile nüfusumuz artmaya devam ediyor. Bu da doğru bir bilgi. Değerli arkadaşlar, dokuzuncu denememizi de böylelikle bitirmiş oluyoruz. Kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.